Başlıyorum. Heh. Bu dört zamanlı Honda e, bir motor. üç yüz altmış derece montajlı yerde çalışabiliyor. E, bir buçuk beygir e, gücünde bir motor. beş bin beş yüz devirde torkunu yakalıyor. Oysa yedi bin devirli bir motor bu. Merak ettim. Boş olarak oturacağımıza öyle bunu bir bisiklete monte edeyim dedim. Bunun ham ağırlığı motorun redüktörleri hariç, benzini hariç üç kilo üç yüz gram olan bir motor bu. Efendime söyleyeyim, şu anda e, devir tahvil oranları için deney yapıyorum. Şu anda e, beş bin beş yüz devirde yirmi üç buçuk kilometre ile beş bin beş yüz devirdeyken artı kırk elli kilometreye kadar olan tahvil oranları var. Fakat ben tek vites yapıp yokuş da çıkmalıyım. Düz yolda da bana yardımcı olmalı. E, yokuş çıkarken de asist olmalı. Onun için düşük bir vites seçeceğim. yirmi beş kilometreyi falan deneyeceğim. E, yüz kilometrede de bir litre benzin harcıyor bu motor.
Sesi de oldukça az ya. Hiç yani neredeyse yok ya.
Bu rolantisi biraz yüksek kış diye biraz daha düşürebiliyoruz.
Hmm.
E, gaza dokunduğum zaman e, kavraması otomatik tabii ki.
Ha. Çok iyi ya.
Işık, ışık, ışık gelsin şeye, çekime. Sesi bu abi.
Şöyle bir tur atar mısınız bakalım?
Ben mi attım ses?
Daha ne olsun ya?
Ha İsmail abi.
Muhteşem ya.
Halis abiye verecektim de. Abi.
Abi süper ya.
<laughs> Abi olmuş ya.
Baksana abi.
Aa, hızlı gidiyor ha.
Fena değil, sesi de güzel.
Bence güzel.
Benzinli ya onun için.
Çok çok iyi abi.
Süper.
Bomba ya.
Vallahi harika ya.